Merhaba sevgili arkadaşlar. Microsoft Excel derslerimize hoş geldiniz. Geçen derslerimizde <clears throat> pano işlemlerini ve son e, dersimizde ise özel yapıştır e, menüsünü görmüştük. Özel yapıştırda e, demiştik ki aslında yaptığımız şeyler aynı. E, ilave olarak toplama, çıkartma, çarpma ve bölme işlemleri yapabiliyoruz. Yani e, halihazırda olan bir veriye e, örneğin işte iki ile çarp, işte bütün değerleri beş ile topla ya da kendileri topla diyebiliyoruz. Yeniden yazmak yerine bunlardan bahsetmiştik. Bugün ise arkadaşlar şöyle açalım.
Kitap bir Excel. Kitap bir. P C. Sayfa bir. Boşluk.
Boş bir Excel sayfamızda evet e, otomatik doldur özelliğini inceleyeceğiz beraber arkadaşlar.
Opsiyon. Kitap bir Excel. Kitap. Bo boşluk. Boşluk.
Otomatik doldur özelliği normalde e, şimdi bir şey yazılır.
Boşluk. Boş.
Örneğin A birdeyim.
Boş. Boşluk. A bir.
Şöyle yapalım.
Eğitim. Kitap bir. Boşluk. A bir.
A birdeyim. Mesela bir iki yazarız.
Bo ya, boşluk. A iki bir.
Örneğin e, şurayı seçili hale getirdikten sonra yukarıda hemen hücrenin sol tarafında bir doldurma e, tutamacı çıkar.
Seç. iki. A. Sekme. Analiz mer.
Bu doldurma tutamacından tutup aşağıya doğru çekerek istediğimiz kadar bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz istediğimiz sayıya kadar e, saniyeler içerisinde yazabiliriz, doldurabiliriz. Ama tabi e, biz görme engelliler e, mouse kullanamayacağımıza göre farklı alternatifler kullanacağız.
iki. bir. Boşluk.
Evet.
iki. Boşluk. Boş.
Önce e, normal doldurmalardan bahsedelim. Şimdi ben örneğin
Boş. Boş.
buraya bir tarih yazdım.
Boş. Boş.
Örneğin tarih
Ya. Boşluk.
dedim.
Tarih. Boşluk.
Bir ürün sattığımızı düşünelim. Bir e, satış listemiz vardı ya. Oraya işte bir ürün giriyoruz. Diyelim ki on tane ürün girdik. Hepsine işte e, bugünün tarihini yazmak yerine veya Ctrl Shift nokta virgüle basmak yerine bir tane yazarız.
Ya. Boşluk. A. on yedi Aralık iki bin yirmi bir.
Örneğin yazdık.
A iki.
E, dokuz tane daha yazmayız. Ne yaparız? Programa deriz ki bunu doldur. Şimdi on yedi Aralık nerede?
Tarih on yedi Aralık. Ta on yedi Aralık iki bin yirmi bir. A iki.
A ikide. Ben nereye kadar doldurmak istiyorum arkadaşlar? Örneğin seçiyorum.
Seç. A on iki. Se seç.
A on bire kadar.
A on bir.
Yani on satır dolduracağım. Peki. Doldurmak için ne yapabilirim?
Sanal şerit. Giriş sekme.
Menü çubuğuna basarım.
Alt yazı tipi alt hizalama yazı pano alt düzenleme alt menü.
Girişten düzenleme.
Otomatik toplam doldur aşağı açılı düğme açılı penceresi var.
Bakın burada doldur. Düzenle grubunda doldur.
Menü. Menüler kapatıldı.
Aşağı.
Aşağı kontrol. Sağ kontrol V geçersiz.
Bakın.
Aşağı kontrol D. Kontrol artı D.
Bakın aşağı kontrolde aktif diyor. Kontrol Denizli. Bu arada kısa yolunu söylüyor zaten.
Sağ kontrol V geçersiz.
Sağ kontrol R geçersiz diyor.
Kontrol artı V. Yukarı. Alt ile birlikte Ş, F, O, Y.
Yukarı,
Sol. Alt ile birlikte Ş, çalışma sayfaları boyunca geçersiz.
sol
Seri. Alt ile birlikte Ş, yazla. Alt ile hızlı doldurma kontrol E.
gibi gibi seçenekler sunuyor.
Kontrol artı E.
Buradan
Aşağı kontrol D. Kontrol A.
Aşağı doldur Kontrol D komutuna tıklarsam
Menüler kapatıldı. Tarih A bir, on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A iki, on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A üç, on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A on bir.
bakın bakın en sona gidiyorum. on bire kadar ne yapmış oldu? Doldurmuş oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaç saniye uğraştım? Bakın şimdi.
Tarih on yedi Aralık iki bin, S, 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 seç, A iki, on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A yüz seksen iki, boşluk.
Örneğin seçiyorum. A yüz seksene kadar seçtim.
sekiz, seç, A yüz seksen.
Bunu yazmak kaç dakikamı alır benim? Bir saatimi alır mı? Alır. Ama ben Kontrol D yapıyorum. Bakın seçtim, Kontrol D yaptım.
Tarih on yedi on yedi Aralık iki bin, on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A yüz seksen.
Bakın en sona gidiyorum.
on yedi, on yedi, tarih, on yedi Aralık, tarih, A bir, on yedi Aralık iki bin yirmi, on yedi, on yedi, boşluk, boşluk, on yedi, boşluk, on yedi Aralık, boşluk, on yedi, seç.
A yüz seksene kadar otomatikmen ne yapmış oldu? Doldurmuş oldu. Ne yapabilirim? Ben bunu istersem bakın
on yedi Aralık iki, on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A bir milyon kırk sekiz.
bakın tüm A sütununa ne yapmış oldum? Doldurmuş oldum. Bu şekilde de kullanabilirim sevgili arkadaşlar.
Tarih, on yedi Aralık,
Evet. Aşağı doldurma işi böyle.
tarih, on yedi, on, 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 on yedi Aralık iki bin yirmi bir, A on, on yedi Aralık, seç, on yedi, boşluk, boşluk, A, on yedi Aralık, tarih, A bir, boşluk, B bir,
Tabi bu biraz abartı. Bunu A ondan itibaren silelim. Evet. Şimdi geldik B bire. B bire de arkadaşlar ne yapalım? Örneğin başlangıç, yani sütun başlığı olarak formül diyelim.
ya, boşluk, B, formül, B,
Formülü dolduralım. Formülü yazmayı tabi görmedik, daha bilmiyorsunuz. Ee, ancak formülleri nasıl doldurulduğunu e, görelim. Çünkü formül yazarken bunları sık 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 kullanacağız arkadaşlar.
boşluk, form, boşluk,
Evet. Şimdi örneğin e, bir formül yazalım.
form, boşluk, form, boşluk,
Bir formül yazalım. Ne olsun? Ee, şöyle yapalım.
form, boşluk, yazınız, sa-, satır, satır.
Eşittir satır kapa parantez
on yedi Aralık iki bin yirmi iki, formül içeriyor, B, kapa parantez, A C O, kapa parantez,
satır A bir diyelim. İçine parametre verelim. Satır A bir çarpı e, üç diyelim.
boşluk, B üç,
Bu formül arkadaşlar A bir hücresindeki satır numarasını yani biri döndürür.
üç, formül,
üç ile çarpar. bir kere üç üç der. Şimdi bunu seçiyorum arkadaşlar.
S, S, seç, B on.
A ona kadar şey B ona kadar affedersiniz. Tutuyorum. Kontrol D ile dolduruyorum.
Tarih, on yedi Aralık iki bin yirmi.
Şimdi ben
Tarih, formül, üç, formül içeriyor, B iki.
B iki hücresine ne yazmıştım? Satır A bir yazmıştım değil mi arkadaşlar? Bakın.
Yazınız, eşitlik işareti satır A bir üç.
Satır A bir çarpı üç. Şimdi geldim e, B üçe bir alta.
altı, formül içeriyor, B dokuz, formül on iki, yirmi yedi, formül, üç, altı, form,
Bakın altı, dokuz, on iki ve yirmi yedi olarak bitiyor arkadaşlar. Peki. altıya geldim B üçe. F iki dedim.
yazınız, eş, eşitlik işareti satır A iki üç,
A iki çarpı üç.
dokuz, formül içeriyor, B dört.
B üçe B dörde geldim.
Yazı, eşitlik işareti satır A üç üç, yirmi yedi.
Ve en sona geldim.
Formül. Yazınız. E, eşitlik işareti satır A dokuz üç.
A dokuz çarpı üç. Ne yaptı arkadaşlar? Aşağıya doğru bütün formülleri, e, yani hücre başvurularını, daha doğrusu öyle diyelim, e, hücre başvurularını ne yaptı? Arkadaşlar değiştirdi. Çünkü aşağıya doğru sürükledim.
Formül üç.
Yani uygulama otomatikmen diyor ki ben bunu aşağı doğru çekiyorum. Burada bir herhangi bir sabit e, yok. Göreli bir sütun başvurusu var. Dolayısıyla ben bunu aşağıya doğru çoğaltmam gerekiyor diye düşünüyor.
Formül üç. Formül altı.
Dolayısıyla arkadaşlar ee, göreli sütun başlıklarında, yani önünde ve sonunda satır numarasını veya sütun harfinin başında dolar işareti yoksa ee, Excel otomatikman formülleri güncelleştirir. E, satır numaralarını bir, iki, üç, dört, beş diye aşağıya doğru, sütun numaralarını A, B, C, D, E, F, G diyor sağa sola doğru arkadaşlar güncelleştirir.
üç. Formül içeri.
Ama mesela
Form üç. Yazını. Eşitlik işareti satır A bir üç.
satır A bir diyor ya, ilk yazdığımız formül.
üç. Kapa parantez. bir. A. Adana.
Ben geldim
Eşitlik işareti satır dolar A dolar bir üç.
A dolar bir, dolar A dolar bir dedim. Sabitledim, yani mutlak sütun e, numarası verdim.
altı. Formül üç. For.
üç. Bakın tekrar çoğaltıyorum.
Seç. B. Formül üç. üç. For üç.
Bakın üç, üç, üç.
Formül üç. üç.
Bakın en sona gittim.
Formül. Yazınız. Eşitlik işareti satır dolar A dolar bir üç.
Bakın ne yaptı? Değişmedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Formüllerdeki kopyalama, e, doldurma olayı da bu şekilde arkadaşlar.
Formül B bir. üç. For. Tarih. For. Boşluk.
Şimdi bunlara tabi e, sağa doğru da doldurabiliyoruz arkadaşlar.
Formül. Boşluk.
Sağa doğru doldurabiliyoruz.
Formül üç. For, formül üç. üç.
Örneğin
üç. Tarih. Formül.
örneğin e,
üç. Formül. For.
şuraya
Boşluk. Boş. Boşluk. C bir.
mesela şuraya
Boşluk. D bir. Boşluk. C bir.
e, örneğin sağa doğru diyelim.
Boşluk. D bir. Sağa doğru. C bir.
C bire yazdım.
Boşluk.
Yan tarafa doğru dolduracağım için.
Yazınız.
Örneğin buraya da bir tane formül yazalım.
Satır. A C.
Satır A bir.
Boşluk. E bir. F.
Evet, bir, iki. Bu sefer de arkadaşlar sağa doğru seçiyorum.
S S S S S seç. N bir.
Ve kontrol R tuşuna basıyorum.
Tarih. bir. Tarih. Fo, S, bir. Formül içeriyor.
Bakın
bir. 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 Formül bir.
bir, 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 bir şeklinde doldurdu.
Yazı. Eşitlik işareti satır G bir.
Satır G bir diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, az önce demiştim ki e, sağa doğru doldurduğumuz veya çektiğimiz zaman sütun harfleri değişir. Bizim burada kullandığımız formülde satır numarasını döndürce, döndürdüğü için dolayısıyla hepsine bir, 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 bir yazdı. Hepimiz bir, iki, üç, dört, beş diye bekliyorduk ama bu ne yaptı?
Tarih. Fo, bir.
bir, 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 bir diye yazdık. Aşağı doğru çoğalsaydık bir, iki, üç, dört, beş, altı diye yazacaktı.
bir. bir. Sağa doğru. bir. Formül içeriyor.
Peki.
Boşluk. D bir.
Örneğin
Yazınız. S. Süre. Sütun. Sü.
sütun A bir dedik.
Aco. bir. Formül iki. bir. Seç.
Şimdi çoğaltalım kontrol R ile.
Sağa doğru. C bir, bir, iki, üç, dört, on bir. Formül iki.
Bakın.
Eşitlik işareti sütun K bir.
Sütun K bir.
O, D, Y, altı, tarih, fo, sağ, bir, formül içeriyor.
Bakın ilk baştaki
Yaz, eşitlik işareti sütun A bir.
sütun A bir. Sütun da arkadaşlar satırın tersine sütun numarasını döndürür. Dolayısıyla bunu da sağa doğru çekersek sütun numarası bir, iki, üç, dört, beş diye A bir, B iki, C üç diye gideceği için bir, iki, üç, dört, beş, altı yazdı. Aşağı doğru çoğaltsak tabii ki satırda olduğu gibi ee, bir, iki, bir, bir, şey, bir, iki, üç, dört, beş diye yazmayacak. Az önceki gibi bir, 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 bir yazacak, geçecek arkadaşlar. Peki.
Tarih, fo, sağa doğru, bir, iki, üç, iki, bir, sağa doğru, bir, iki, bir, seç.
Bu olay da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurayı sileyim ben.
Tarih, formül, sağa doğru, boşluk, D, sağ, boşluk, formül, tarih, fo, boşluk.
Şurayı da sileyim. Değerlerin ve formüllerin arkadaşlar doldur ile nasıl doldurulduğunu, nasıl davrandığını uygulamanın ee, gördük. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Aynı şeyleri doldurduk sayılır. Formül sonuçları farklı sonuçlar üretti. Ama aynı şeyi doldurduk. Yani mesela yazdık.
Tarih, on yedi, on yedi Aralık, on yedi, on yedi, on yedi Aralık iki bin yirmi bir.
Şu on yedi Aralık'ı yazdık mesela. Hep aynı doldurduk değil mi?
Tarih, formül, B, boşluk, C,
Şimdi gelin biz örneğin e, iki tarih arasındaki tarihler
boşluk, C, iki tarih arasındaki tarihler, C bir.
dedik. Tabi bu e, sütuna büyük ihtimal hücreye sığmadı ama hiç dokunmuyorum şu anda.
Boşluk, iki tarih, boşluk,
Şimdi diyelim ki ben sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir
boşluk, bir Ocak iki bin yirmi bir, C iki,
bir Ocak iki bin yirmi birden ee, ya da
iki, bir, yazınız, bir nokta sıfır bir nokta
ya da bir Ocak iki bin yirmi bir iyi değiştirmeyelim. bir Ocak iki bin yirmi birden otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar olan tüm tarihleri doldurmak istiyorsam otuz bir Aralık'ta şey bir Ocak'tan ee, otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar bütün tarihleri doldurmak istiyorsam arkadaşlar ne yaparım?
iki, bir Ocak, boşluk, bir Ocak,
Tek tek elimle yazarım. Bu saçma bir e, hikaye olur. üç beş tane tarih değil. Yılın üç yüz altmış beş gününü yazacağız.
iki, bir Ocak, boş, bir Ocak iki bin yirmi bir.
Yine arkadaşlar seçiyoruz.
Seç, C on yedi. Seç, C on dokuz, seç, C yirmi.
Biraz fazla seçtik. C yirmiye kadar seçtik.
Alt şerit, doldur aşağı açılı düğme açılı penceresi var.
Yine dosya e, giriş yani giriş düzenle doldur menüsünden seri diye bir komutumuz var.
Temiz, doldur aşağı, menü, menü, ya, seri, alt ile birlikte Ş, F, O.
Arkadaşlar bakın sol sağ bunlar zaten tersi, bunların hepsini göstermedim arkadaşlar.
Çalışma sayfaları, sol, alt ile birlikte Ş.
Ee, sağın sol, tersi sol, yukarı aşa, aşağının tersi yukarısı aynı işi yapıyor.
Çalışma sayfaları, seri, alt, menüler kapat.
Seriye geldik. Bir pencere açıldı arkadaşlar.
Gün se, tarih seçim düğmesi işaretli, alt artı T.
Ne doldurmak istiyorsunuz diyor. Tarih.
Otomatikmen seçili.
Gün seçim düğmesi işaretli.
Neyi dolduracağız?
Alt artı G.
Günleri arkadaşlar.
Adım değeri, yazınız. bir. Alt artı M.
Adım değeri birer birer, ikişer ikişer, üçer üçer, her neyse. Bir.
Son der, yazınız. Alt artı R.
Burayı birazdan göstereceğim.
Eğilim onay. Tamam düğmesi.
Ve taba basıyorum. Bu arkadaşlar aslında bu pencere ee, bu farklı hesaplamalar yapmak için kullanılıyor.
Seçilen aralık. Sekme. Analiz mer.
Ama biz sayıları, tarihleri yazmak için bu kendimizi bir kolaylık e, olarak kullanacağız.
iki bir iki bir iki bir Ocak iki bin, iki Ocak iki bin yirmi bir, üç Ocak iki bin yirmi, dört Ocak iki bin yirmi bir.
Şimdi bir tek devam edelim. Gidiyor. Sona gidelim.
Örtülmüş genişletin. Örtülmüş geniş, örtülmüş genişletin. C on, ört, örtülmüş, örtülmüş, iki.
Bir,
Seç, C bir, iki tarih, alt şerit, doldur aşağı, düz, menüler kapatıldı. iki, bir Ocak iki bin yirmi bir.
bir saniye.
Giriş sek, alt, yaz, sayı alt, stiller, hücreler, ek, sil, bir, menüler, satır yüksek, sütun genişliği, sütun, menüler kapatıldı. iki, örtülmüş genişletin. Boşluk, C, O, on sekiz, O, boşluk, on dokuz Ocak iki bin yirmi bir, C,
Evet. on dokuz Ocak iki bin yirmi bir olarak e, sona erdirdi. Hani biz üç yüz altmış beş günü yazacaktık arkadaşlar.
boş, boşluk, on dokuz,
Nerede? on dokuzunda bitti. Neden? Çünkü biz o kadar seçim yaptık. Bilgisayar o kadar doldurdu. Dolayısıyla eksik oldu arkadaşlar. Bu hani e, bazı işlemlerde de tabii yapacağımız işleme göre değişiyor. E, bu kullanabileceğimiz bir yöntem ama şu anda bizim yapmak istediğimizi karşılamıyor.
on, on, iki tarih arası, bir Ocak iki bin yirmi bir.
Peki ne yapacağız?
Seç, C, iki tarih arası, boşluk, C, yazı,
Şuraları silelim. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir tekrar
boşluk, bir Ocak iki bin yirmi bir, C iki.
C iki hücresine yazdım. Bu sefer arkadaşlar tüm sütunu seçtim.
Seç, C iki, bir Ocak iki bin yirmi bir, C bir milyon kırk sekiz.
Yani e, şeyden itibaren C ikiden sütunun sonuna kadar, tüm sütun derken başta seçmedim tabi.
Seçilen aralık, C iki, bir Ocak.
Tekrar geliyorum.
Alt şerit, biçim aşağı açılır düğme açıl, sanal şerit, giriş, alt, yaz, hizalama, yaz, pano alt, düzen, otomat, doldur, yaz, seri, alt, menüler kapatıldı, menüler kapatıldı, adım, gün seçim düğmesi işaret, tarih, gün seç, adım değeri, yazınız, bir, son der, yazınız, alt artı R.
Doldur. Seri. Evet. Tarih gün işaretli. Bu bir. Bu sefer buraya otuz bir on iki iki bin yirmi bir yazıp Enter'a basıyorum.
Seçilen aralık, iki ta, bir Ocak iki, iki Ocak iki, otuz bir Aralık, iki, bir Ocak iki, iki Ocak, üç Ocak iki, dört Ocak, beş Ocak, altı Ocak, yedi Ocak, sekiz Ocak, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir, C üç yüz altmış altı.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bütün günleri yazmış. Sona gidelim. Bakın C üç yüz altmış altı bir tane çıktık. üç yüz altmış beş. Gördünüz mü? Buradaki ee,
Alt doldur, yazla, seri, alt ile birlikte, menüler kapat, son der, yazınız.
şuradaki arkadaşlar son değer bütün sütunu seçeriz ya da ihtiyacımızdan fazlasını seçeriz. Buraya yazarsak e, bitişi o kadar bize doldurur arkadaşlar.
otuz bir Aralık iki bin boşluk, C,
Gördüğünüz gibi bütün yani iki bin yirmi bir yılına ait e, günler buraya geldi.
ot, iki tarih arası,
iki bin bir yılı günler
boşluk, D, iki bin yirmi bir yılı günler, bir Ocak iki bin yirmi bir, iki bin, boş,
dedik. Peki aynı şekilde bununla alakalı bir tane daha örnek göstereyim.
iki bin bir iki bin on bir yılı e, resmi günler.
iki Ocak iki, iki bin yirmi bir yılı resmi günler. D bir, iki, boşluk, iki Ocak, boşluk, bir Ocak, iki Ocak, iki, boş, boş, iki bin yirmi bir yılı resmi günler.
Şurayı silelim. Resmi günler nedir arkadaşlar? Hafta içi. Cumartesi pazarlar hariç.
Boşluk, iki bin, boşluk, bir Ocak iki bin yirmi bir, C, seç, D iki.
Geldik. Şunu şöyle e, C iki D iki seçimini yaptım. Kontrol R ile arkadaşlar.
bir, bir Ocak, üç Ocak iki bin, boşluk, üç Ocak, boşluk, üç Ocak, üç Ocak, dört, üç, bir Ocak iki bin yirmi bir, bir Ocak iki, üç, dört, on yedi Aralık, üç, bir Ocak, iki Ocak, boşluk, bir Ocak iki bin yirmi bir, D iki, örtülmüş genişletin, N C iki, on yedi Aralık, üç, bir Ocak iki bin, bir Ocak, bir Ocak iki, iki Ocak iki, boş, bir Ocak, örtülmüş geniş, örtülmüş genişletin, on yedi, bir Ocak, üç Ocak iki bin yirmi bir, seç, bir Ocak, boşluk, bir Ocak iki bin yirmi, boşluk, boş, boş, bir Ocak, boş, boş, boşluk, bir, seç, bir, boş, bir Ocak iki, boş, bir Ocak,
Bunlar var mıydı? Bunları ne zaman yapmışız biz? Bir saniye. Şurayı evet silelim şöyle. Evet. Tekrar kopyaladım arkadaşlar.
boş, bir Ocak iki bin, iki bin, bir,
Şimdi yine aynı şekilde seçebilirim. Ama ben daha geniş seçeceğim.
seç, D iki, bir Ocak iki bin yirmi bir, D bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı, boşluk, doldur aşağı açıl, seri, menüler kapatıldı.
Evet, duydunuz. Doldur. Seri dedim.
Bo, adım değeri, gün, tarih seçim düğmesi,
Burada arkadaşlar tarih yine seçili.
gün seçim düğmesi, iş günü seçim düğmesi işaretli, alt artı ne, ay seçim, iş günü, ay seçim düğmesi, yıl seçim düğmesi, gün seçim düğmesi işaretli, iş günü,
Burada gün yerine iş gününü seçiyorum. Bakın iş gününü seçerim. Ayları seçersem ayları, yılları seçersem yılları, günleri seçersem günleri doldur. Ben iş gününü seçiyorum.
adım değeri, yazınız, bir, son der, D,
Buraya da gelip otuz bir on iki iki bin yirmi bir
bir, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir,
otuz bir nokta on iki nokta iki bin yirmi bir şeklinde yazıyorum ve Enter'a basıyorum.
Kitap bir, Excel, iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı,
Şimdi bakalım. Şuraya da iki bin yirmi bir yılı iş günleri diye yazalım. Oradakiyle aynı olsun.
bir Ocak iki bin yirmi bir, D iki, dört Ocak iki bin yirmi bir, D üç,
Bakın bir Ocak'tan dört Ocağa, dört Ocağa atladı.
bir Ocak, iki, bir Ocak, seç, D iki,
Acaba niye? Şimdi şuradan da gelelim. Bunları arkadaşlar size
bir Ocak iki bin yirmi, bir, iki, bir, iki bin, bir Ocak iki bin yirmi, seç, tarih, kategori, tür, on dört Mart iki bin on iki çağ, seçim, iki bin yirmi bir yılı iş,
teker teker anlatacağım. Hiç canını sıkmayın. Şimdi ben size göstermek için şöyle yapalım. Evet. Bakalım bir Ocak ne zamanmış?
bir Ocak iki bin yirmi bir Cuma, D iki, dört Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi, D üç,
Cuma. Cumartesi pazara geldiği için otomatikman dörde atladı.
beş Ocak iki bin yirmi bir Salı, altı Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba, yedi Ocak iki bin yirmi bir Perşembe, sekiz Ocak iki bin yirmi bir Cuma, on bir Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi,
Gördüğünüz gibi iki bin bir yılına, iki bin on bir yılına, iki bin yirmi bir yılına ait, çok affedersiniz, bütün iş günlerini arkadaşlar buraya bakın bu yılın son gününde otuz bir Aralık iki bin yirmi bir Cuma'ymış arkadaşlar.
otuz bir Aralık iki bin yirmi bir Cuma, D iki yüz altmış iki, otuz Aralık iki bin yirmi bir Perşembe, D iki, iki bin yirmi bir yıl,
Bakın bütün resmi günleri, iş günlerini arkadaşlar ne yapmış olduk? Buraya yazmış olduk sevgili arkadaşlar.
iki bin, iki, boşluk, E bir,
Peki.
Şimdi ne yapalım? Sayıları dolduralım. Arkadaşlar sayı dolduralım.
Boş.
Örneğin
Yazınız. Sa. A. S. Bo, bo, boşluk.
ee, birden örneğin yüze kadar sayılar diyelim.
Boşluk. E. Birden yüze kadar sayılar. Boşluk. E iki.
Evet. bir, iki dedik.
Boşluk. Boşluk. E dört. bir Ocak iki. E üç. bir Ocak bin dokuz yüz. E iki.
Ee,
bir. bir Ocak bin. Birden yüze bir. Seç. iki. E.
şurayı arkadaşlar şöyle genel yazı tipini alalım.
Sayı. Kat.
Genel stil alalım pardon.
Birden yüz. bir. E iki. bir. E iki.
Evet.
Seç.
Seçiyorum.
Seç. E iki. bir. E yetmiş dört. Seç. E iki. bir. E yüz on. Bo. Seçimi kaldır. E yüz üç. Seç. E doksan dokuz. Se, seç.
Bir tane fazla seçiyorum.
E yüz bir.
yüz bire kadar. Tekrar doldur.
Alt şerit. Doldur aşağı. Ya. Seri. Menüler kapatıldı.
Seri.
Doğru. Sütunlar seç. Doğrusal.
Bakın bu sefer doğrusal seçili geldi arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan direkt Enter'a basıyorum.
Seçilen birden yüz, bir, iki, E, üç, E, dört, beş, yüz, E yüz bir.
Bakın yüze kadar ne yapmış oldu? Seçmiş olduk sevgili arkadaşlar.
Birden yüz, bir, E iki, iki, bir, E iki.
Şimdi
beş, üç, E dört, iki, E üç, bir, E iki.
şimdi şunları komple silelim.
Seç. Birden yüze kadar.
Aynı şeyi bir daha yapacağız. Bakın boş.
Boşluk, E iki.
Buraya bir yazıyorum sadece.
Yazınız. Boşluk, bir, E iki.
bir yazdım ve tüm e, E ikiden sona kadar seçtim.
Seç, E iki, bir, E bir milyon kırk sekiz. Alt, doldur aşağı.
Doldur.
Yukarı, sol, çalışma, seri.
Seri.
Menüler kapatın.
Bakalım.
Doğrusal seçim düğmesi işaret.
Doğrusal diyor.
Adım değeri, yazınız. bir, alt artı M.
Şimdilik birde kalsın.
Son der, yazınız.
Son değer yüz elliye kadar dolduralım.
Alt artı R. yüz elli.
yüz elli Enter'a bastım.
Seçilen aralık. birden bir, E iki, iki, yüz elli, E yüz elli bir.
Bakın birden yüz elliye kadar sadece biri yazdım ve tümünü seçip bitiş noktasını yüz elli olarak verdim. yüz elliye kadar bütün sayıları yazmış olduk arkadaşlar.
Birden yüze. Boşluk. F bir.
Şimdi yan sütuna geçtim.
Bir, boşluk. F bir.
F bire
R, B, boş.
birden e, yüz elliye kadar kadar ikişer
S.
ikişer sayılar.
R, I, A, S. Boşluk. F, bir, birden yüze kadar sayılar.
Burada da gerçi önemli değil ama olsun, düzeltelim.
Kadar. Sayı, K, yüz kesme, sıfır, sıfır, sıfır. Birden yüz elliye kadar ikişer iki.
yüz yüz elli yaptım.
Boşluk. F iki.
Evet. bir yazdık.
Yazınız. bir, bir Ocak bin dokuz yüz. F iki.
Yine şurayı
Sayı S. K, T, G.
genel yazı
Birden yüz, bir, F.
genel hücre stilini alalım. Birden itibaren
Seç. F iki, bir, F bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı.
seçtim.
Doldur.
Doldur
Ya, seri, çalışma say, seri, menüler kapatıldı.
dedim.
Alt şerit. Doğrusal seçim düğmesi işaret.
Doğrusal yine.
Adım değeri, yazınız. bir.
Adım değeri bir değil iki ve bitiş noktası yüz elli, Enter.
bir, boş, boşluk. iki. Son der, yaz. Seçilen, birden yüz, bir, üç, beş, yedi, dokuz, yüz kırk dokuz, F yetmiş altı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz kırk, yüz kırk dokuza kadar yazmış oldu.
Boşluk, yüz kırk dokuz, F yetmiş altı.
Neden? Çünkü yüz elliye kadar bitiş noktası verdik. Adım değeri iki dedik. İkişer ikişer yüz elliye kadar yazdı. Dolayısıyla yüz kırk dokuzu bitirdi sevgili arkadaşlar.
Birden yüz.
Çünkü bir daha koyarsa yüz elli bir olacaktı. Şartı geçiyordu. Dolayısıyla yüz kırk dokuzda bitirdi sevgili arkadaşlar. Evet.
Boş. Birden yüze. Boşluk.
Evet. Gelelim aylar diyelim.
Boşluk. G iki. Aylar. G bir.
Yan sütuna.
Boşluk. Yazı.
Baş harfi büyük.
Boşluk. Ocak. G iki.
Ocak yazdım arkadaşlar. Şimdi Ocak yazdım.
Ay. Ocak. G iki.
Bunu fazla geniş seçmeyelim.
Seç. G iki.
Şöyle bir kere ee, Shift Page e, down tuşuyla seçelim.
Ocak. G otuz sekiz. Boşluk. Alt şey. Doldur aşağı. Menü.
Yine doldura geldim.
Seri. Çalışma sayfa.
Bu sefer ayları dolduracağız arkadaşlar.
Seri. Menüler kapatıldı. Ribbon. Gün seçim düğmesi işaret. Tarih seçim düğmesi.
Tarih otomatik seçili geliyor.
Büyüme seçim düğmesi işaret.
Bunu ben
Doğrusal seçim. Otomatik doldurma.
otomatik dolduru seçiyorum. Tarihten otomatik dolduru seçiyorum. Direkt Enter'a basıyorum.
Seçilen aralık. Aylar. Ocak. Şubat. Mart.
Bakın.
Nisan. Mayıs. Haziran. Ocak. G otuz sekiz.
Bakın. Ocak, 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 Ocak diye ne yaptı arkadaşlar?
Aralık. Aylar. G bir. Ocak. A.
Gidiyor.
Ocak.
Gördüğünüz gibi.
G iki.
Şimdi ben bunu hiç denememiştim.
Geri al. Aylar. Ocak. Boşluk. Ocak.
Sizle beraber bir deneyeceğim.
G iki. Seç. G iki. Ocak. Doldur aşağı.
Bakalım burada bitiş noktası işe yarıyor mu?
Yazı. Seri. Alt ile. Menüler kapatıldı. Gün seçim. Otomatik dol.
Otomatik doldur dedik.
Eğilim onay kutusu işaretli değil. Otomatik.
Zaten e, burada o seçenek çıkmıyormuş arkadaşlar.
Eğilim. Tamam düğmesi. Geri al. Aylar. Bo, bo, boşluk. Bo, bo, geri al.
Evet, bir daha geri alalım.
Bo, bo, boşluk. Bo, bo, boşluk. Birden. Boş. Ay. O.
Pardon, ileri alacağız.
Seç. Ş, Mart.
Evet.
Aylar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye yazmış olduk arkadaşlar.
Boşluk. Aylar. Boşluk.
Şimdi bir de son olarak
Yazı. Boşluk. Günler. Boşluk.
günleri yazalım.
A, Z, P, boşluk.
Pazartesi.
Boşluk. Pazartesi. H. Seç. H on. Doldur aşağı.
Evet, doldur.
Yaz. Seri. Menüler.
Seri doldur.
Gün seç. Tarih. O. Doğrusal. Otomatik.
Otomatik doldur.
Seçilen ara.
Enter.
Salı. H, Çarşamba. Perşembe. Cuma. Cumartesi. Pazar. Pazartesi. Salı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar günleri de bu şekilde ne yapmış olduk?
Boşluk. H on bir. Tarih.
Doldurmuş olduk arkadaşlar. Otomatik doldur özelliği e, çalışmalarımızda sıkça kullanacağımız e, bir yöntem. Çünkü bu size az önce yazmış olduğum her şeyi aslında biz projelerimizde sıkça kullanıyoruz. Tarihleri kullanıyoruz. İş günlerini kullanıyoruz. Tabi bunların formülleri de var ama e, formülü kullan kullanmayacağımız yerlerde olacak. Dolayısıyla bu işleme, bu e, doldur menüsüne çok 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 ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Evet, doldur komutuyla ilgili olarak söyleyeceklerim bunlar. Sizin eğer herhangi bir sorunuz olursa e, yorum kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu eğitimlerin daha fazla kişiye ulaşması için arkadaşlar lütfen çevrenize duyurunuz. E, daha fazla kişinin faydalanması amacıyla. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.